Defne nereye geldik ya?
Baba şuradan koparsana, keçi yiyormuş.
otuz Ağustos. otuz Ağustos iki bin yirmi dört. Defne al bakalım. Al Defne, uzat bundan. Al.
Ha.
Al uzat. Al Defne.
Anne. Bana yiyor.
Al.
Yavaş.
Al bakalım.
Baba hadi ben yetişeyim.
<laughs>
Ben yalnız şuradan ver, gelemesin keçi.
Dur sana da vereyim. Tamam. Hı. Al bakalım. Al Defne.
Ver. Ana geliyor. Hadi çabuk ol.
Dur.
Ay.
Al. Al Defne, ver bunu. Hı. Hadi sen uzat bakalım. Hadi. <laughs> Defne al, marul ver Defne. Bak marul.
Ver. Ver. Anne ver.
Al.
Oh.
Al. Uzat hadi bakalım marulu. Uzat marulu Defne.
Bana, bana da baba.
Defne bak orada da neler var bak.
Gördün mü şunu, şu şuraya bir
Gel Defneciğim gel.
Yok. Gelmiyor. Gelmiyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya seveceğiz bizi aldım.
Defne bak bunun tatlılığına bak. Hayır hayır, zarar görürsünüz. Aman bak bir yerinize batar, hayır. Batar batar.
Sevemedim gitti ya. Ben seni buldum. Sana ben geliyorum baba.
Gel Defneciğim bak.
Alsana yavrum.
Bir el salla bakalım Defne.
Babam yaprak ben çok seviyor. Ama bu sefer bir avuç. Niye yemiyor?
Al.
Hey dur.
Al.
Helal. Ah.
Al. Hadi eline geldi.
Oh. <laughs> Dur.
Uzat hadi.
Baba bir versene.
Evet.
Ver bir. Bir ver.
Yeter babacığım. Hadi bakalım. O ağacı koparmayalım, yeşillikler. Bak hindiler var orada.
Hindi hindi.
Bak git Defneciğim. Amcayla oyna biraz. Ondan çal sen de hadi.
Geldi.
Hadi git çal, çalın hadi.
Hayır çalmayacağım.
Oyunda, oyuncaktan çalmayacak mısın?
Hayır.